Tamam.
Bu kapasitör.
Tamam. Ölçtüğün zaman
0.04. Bak bu şimdi bu sağlam.
Tamam.
Bak nasıl vereceğiz. Bak 0.5.
5.
Ters. Bak, nokta 1.7 nokta 4. Bak sabit değil zaten.
He.
Evet.
Yani bozuklarda 4, sağlamlarda 5 mi geliyor? Öyle mi?
Sağlamsa 0.4, ters nokta 1.6 nokta 7 olsun yani. Batlas Patladığı zaman 0.04.
Patladığı zaman ha.
0.0 olmaz. 0 nokta rakam olması lazım.